Kaptan merhaba.
Merhabalar.
Nasılsın?
Allah'a şükür abi. Sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Ee, ne yaptın? Ee, biraz futbol geçmişinden bahseder misin? Ee, futbola nerede başlamıştın? Yaşın, mevkiin, hangi takımlarda oynadın?
Başlayayım abi. Yani ilk olarak ilk lisansım, Filiz lisansım Sarıgöl Gençler Birliği Belediyespor'da çıktı. Memleketim olan Sarıgöl'de. Ardından e, spor lisesi için Manisa'ya gittim. E, Manisa Belediye'nin altyapısında başladım. üç yıl gibi orada oynadıktan sonra Manisa Spor'a transfer oldum. Manisa Spor'da U on dokuz ve U yirmi takımlarında bulundum. Sonrasında Ballıgil ile tanışmak nasip oldu. Orosköy Belediye, Orosköy, Orozköy'de oynadım. E, oradan Koçeşme'ye gittim. Bir Balıkesir maceram olmuştu Havran. Yarım dönem orada bir maceram oldu. E, tekrar Salih, Salih Belediyespor'a döndüm. Orada da şampiyonluk nasip oldu. Son olarak da Çal Belediyespor'da şu an aktif olarak oynuyorum.
Evet, Çal Belediyespor'a geldin. Ee, ikinci yarı güzel bir çıkışınız vardı, değil mi? O süreçten biraz bahseder misin?
Evet.
Ee, güzel bir seri yakalamıştınız, güzel bir sonuç yakalamıştınız. İlk yarıya göre de üst sıralara tırmanmaya başlamıştınız ki araya koronavirüs girdi ve <laughs> ligler tatil edildi. O süreci bir değerlendirir misin?
Evet. Ömer abi şöyle, e, bizim ilk devre iyi bir takımımız kurulmuştu aslında. Ama bazen kan tutmuyor biliyorsunuz. Bu işlerde kaliteli kadro kurmaktansa arkadaşlık ortamını yakalamak daha önemli. E, biz de ilk devre bunu yakalayamadık çok fazla. Giden abilerimiz, arkadaşlarımız da çok katkı sağladılar bize. Onların da Allah bin kere razı olsun. E, ikinci devre sıfırdan bir takım kuruldu. altı yedi kişi kaldık sadece ilk devre kalanlardan. Yeniden bir takım kuruldu. E, gelen abilerimiz, arkadaşlarımız çok özverili davrandı. Takım arkadaşlığı olarak e, çok üst düzey bir iş başardığımızı düşünüyorum ben. Tabii bunda genel kaptanımız Yasin İner'in de çok büyük emeği var. E, güzel bir çıkış yakaladık. Ardından zaten e, koronavirüsten dolayı ligler tatil edildi. Biz de merakla bekliyoruz ne olacağını.
Evet, sen bu sürede de antrenmanlara devam ettin biliyorum değil mi? Çal'da devam ettin antrenmanlara. İki futbolcu arkadaşına birlikte.
Evet, bu, evet bundan üç e, hafta önce kadar, e, Ramazan Bayramı'ndan hemen iki gün öncesine kadar ben Çal'da bulunuyordum. Mart'ın ortasından iki, iki ay, iki ay on beş gün gibi bir sürede Çal'da kalmaya devam ettim. Bu sırada antrenmanlarımıza devam ettik üç arkadaş. Ve biz öngöremiyorduk tabii e, virüsün bu kadar uzun süreli devam edeceğini. İlk iki hafta, üç hafta gibi bir ara verirler. Sonrasında devam ederiz diye düşünüyorduk. O yüzden antrenmanlarımıza devam edelim diye düşündük. E tabii sonra sokağa çıkma yasağı, böyle sonuçlar olunca bir arkadaşım İstanbul'da, bir arkadaşım İzmir'de. Onları yalnız bırakmamak adına biz de orada kaldık. Bizim için de iyi oldu. Antrenmanımıza devam ettik.
Öyle.
Evet. Peki bundan sonraki süreçle ilgili neler söylemek istersin? Ligler on sekiz Temmuz'da başlayacak deniyor. Siz Çal Belediyespor olarak ne durumdasınız? Senin e, bu konudaki görüşlerin.
Abi şöyle, e, ligler on sekiz Temmuz'da başlanacak deniyor ama e, şimdi birçok takım toplandı tekrardan. Bu e, Cuma günü bir dilekçe muhabbeti vardı biliyorsunuz. Te- tekrar dilekçe istendi T F tarafından kulüplerden. E, onun sonucuna göre biz de Çal Belediyespor olarak e, ona göre hareket etmeyi düşünüyoruz. Sonuç ne çıkar ne çıkmaz. Devam edilecek derse bir yıldır bir hafta içinde sanıyorum bir hafta içinde biz de toplanırız. Ama e, baktığımız zaman, prosedüre baktığımız zaman, T F F'nin yayınladığı prosedüre baktığımız zaman haftada iki test, otellerde bir kişi bir odada kalma süreci, e, tesislerde her kişide bir oda. Yani bunu sağlayabilecek Ballık takımının ben çok, çok ve çok az olduğunu düşünüyorum. E, bu şekilde ligin devam etmesi çok sıkıntılı. Ben de oynanmasından yanayım. Çünkü birçok futbolcu kardeşim, birçok futbolcu abim bu işten ekmek yiyor ve olmadık bir zamanda ligler ertelendi. Çoğu futbolcunun parası içeride kaldı. Alanlar oldu, alamayanlar oldu. Ben de çok istiyorum futbolcu arkadaşlarımla, kardeşlerimle, abilerimle birlikte ligimizi bitirip kalan paralarımızı almak, önümüze bakmak. Ama şu süreçte prosedür, şu prosedürde çok zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü kulüpler bunu sağlayamayacağını düşünüyorum.
Değil mi? Ee, şimdi Süper Lig'de oynanıyor ama oranın imkanları yüksek, geliri yüksek, değil mi? Farklı bir boyut var ama amatörde, bölgesel amatör ligde bu şartları yerine getirmek oldukça zor diyorsun.
Kesinlikle öyle. Şimdi bizim grubumuzda belli başlı takımlar var. Kapı takımları. Karaman, Kestel, Isparta, bir nebze Ortaca. Yani bunlar belki yani burada yüzde otuz, yüzde kırkımdır yani. Belki karşılayabilir. Çünkü her şey maddiyata dayalı. Bizim Çal Belediyespor küçük bir belediyenin takımı. Ellerinden geldiğince bu işi götürmeye çalışıyorlar ama her futbolcu için ayrı oda, ayrı yemek, ayrı otel, bunlar e, çok büyük masraf demek. Bunları sadece Çal Belediyespor değil, e, yüzde seksen, yüzde doksanını karşılamayacağını düşünüyorum ben.
Evet, haklısın. Ee, bakalım o zaman biz de o dilekçenin cevabını bekleyelim. İnşallah hayırlısı olur. Ee, şu koronavirüs bir an önce e, ortadan kalkar ve inşallah en kısa zamanda yeşil sahalarda görüşürüz. Ee, kaptan var mı başka eklemek istediğin husus?
İnşallah. Abi beni aradığın için çok teşekkür ederim. Emeğine yüreğine sağlık.
Çok teşekkür ederim. Başarılar. İnşallah en kısa zamanda görüşmek üzere.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet.